Selam millet, ben Batuhan. Oyuncu Yorumlu Yorum ekranlarına hoş geldiniz. Normalde videoya bir giriş yapıyordum. Anlatıyordum kim hakkında ne konuşacağımız ama bu videoda e, herhangi bir yayıncıyı konuşmayacağız. Bugün normalde e-spor oyuncularının ve genel olarak yayıncıların kötü zamanlamalarına bakacağız C S G O'da. E, bazen istemesek de büyük şanssızlıklar olabiliyor. İzlerken bile ben tilt oluyorum, sinirleniyorum. Oynayanlar eminim daha kötü anlar geçiriyordur. Hemen videoya başlayalım.
Buralara geldiğim yer gelecek. Bu da gelecekten sesleniş. Aslında bizim için sene iki bin kırk.
Been waiting for this over by the white box in Sunroom. I this worries me a little bit. Rain isn't checking on this if Coldzera takes a step. If he spots this. No! I've never seen timing like it. Rain is now unleashed. He's on the flank. It could all be his. He, oh, it's sensational!
Buradaki mevzu şöyle dönüyor.
Rain is now unleashed.
Ee, şimdi bu oyuncumuz normalde burayı kesiyor ya.
Checking on this if Coldzera takes a step.
Ee, bir anda smoke atıyor köşeye.
If he spots this.
Ve o sırada da diğer oyuncu geliyor. Ve onu fark edemediği için ölüyor, yem oluyor.
I've never seen timing like it. Rain is now unleashed. He's on the flank.
Birazcık çok kötü bir zamanlama bu.
It could all be his. He, oh, it's sensational play again.
But he goes down anyway. It's fifteen H P left for Stewie, but bomb dropped in that position.
Bu arada videoyu izlemedim. Sadece ilk bölümü izledim. Onun dışındaki diğer bölümleri izlemedim. Spoiler vermemek için.
Speedy should be able to find but it still gives twenty-three seconds in a
Eğlencesi kaçmasın diye.
I'm not sure he will.
one.
Aşağıda adam var. Görmedi onu.
That's actually incredible.
Knife time.
Diğeri aa <laughs> İkisi de görmedi.
Stewie's looking No way, Speedy does get him in the end because of it.
Ve çok kötü bir sonuç aldılar.
Ten seconds. He's not going to win the round, but still, that's uh,
Timing yine bad fazlasıyla.
That's hilarious.
we've had some funny moments this game, and that's uh, another one.
I'm just chilling. I'm gonna like molly something out.
Burada yayıncımız bekliyor, pusuyor. Ve flash atarken birbirine çıkması çok acı bir şey. Bazen bana da oluyor ve cidden sinirleniyor insan.
Gonna spend a little bit more money on the Kevlar, but other than that, their economy is going to be for the next round.
Rushlıyorlar A'ya doğru. Ya, evet.
Can they do any damage? Again, they're going to be having a standard setup.
Konuşamadım bir yandan.
No stack just yet. Dennis has made his way.
<laughs> Yeşilçam filmleri gibi şu an. Biri sağa bakarken diğeri sola dönüyor. En son buluştular ve öldü.
He misses the shot. He goes down. Dennis will pick up the A W P. That
Super fast.
Nice, that was him.
Güzel headshot.
One's out upper inner. I'm flanking him.
He's probably calling for them to.
Aa görmedi. Aa o da onu görmedi.
My
<laughs>
What the fuck?
Çok çok kötüydü.
One top six right now.
This guy threw a lower ramp smoke.
Top six, top six.
Yükseldi, ilerliyor yavaştan.
There you go. I, I'm
Ne yapacak?
Yeah,
Ha, o adam halini izliyoruz şu anda. Az önceki adam yok değil. Evet, az önceki adamın halini izledik.
Pushed upper.
Kötü oldu bu.
One close short. One close down connector.
Deagle'la bir de kesiyor. Show.
Why do I have to turn?
Wolfsing bir anda kafasına uçtu.
One short.
One just like one C T from sight.
Connector in the left, in the left.
Okay. I can flash it for you if you want to clear it.
N no, I'm gonna. Oh!
<laughs> Burada mevzu şöyle, neden bu kadar sinirlendi? İki saattir burayı kesiyor. Yani bir adam çıksa da vursam diye bekliyor. Tam eline molotofu aldı. Diğer adam geldi öldürdü onu.
So default.
Just got U M P. Needs to be flashed in towards long if he's having a chance.
Orayı anlayamadım.
Has got a teammate with him. Is that the play?
O M P ile... Aa!
Right now. That could be a huge problem for them.
Burada o kadar pusmuş. Hain planları yatıyor. Smoke aldığı an adam rushladı ve öldü. Çok kötü ya bu.
Mihu surely is gonna be finding at least a couple of kills here, walking around back. Oh, but Fuckley's coming up behind him. Mihu, you've got to strike right now.
Arkadan bir yılan geldi. Flashbang yedi. Aga be. Tam arkalamıştı. Herkesi çok rahat öldürecekti. Bir anda flashbang yedi. Kötü bir timingdi cidden.
Last guy B. One, two, three, four, five, six, and pick.
<laughs> Bu da ona kadar sayıyor. Ve o sırada bomba kuruluyor. Amacı short'tan adam gelsin de tokatlayayım diyor. Da öyle bir istediği gibi olmadı.
God, this can't be real. It just can't.
Burada da sinir olması sebebi aşağı atladıktan sonra adam short'a geldi. Haritaya bakarsanız şu an ekranda da büyüttüm zaten. Haritaya bakarsanız adamı rahatlıkla görebilirsiniz. Çok kötü bir zamanlamaydı.
This can't be real. I fucking waited.
Bu haritayı hiç sevmiyorum. Bence oyunun en kötü haritası.
I'm holding just from window.
Oh. Cidden sinirlenmekte aşırı haklı. iki saat boyunca orayı kesiyor ve tam dönüp flash'ını atarken adam çıkıyor ve onu öldürüyor. Sinir olmakta cidden çok haklı. Abi büyük ihtimal benim yüzümden dolayı göme göremiyorsunuz. Ama şöyle ufak bir sizin için yana alırsam kendimi. Hiç problem olmaz. Güzel. Ee, kendimi yana aldım. Yüzlü ifadelerini görmeniz için.
From the top of ladder has to be careful of his positioning. Gets impatient.
Starts to lead off, drops down, Taco's made noise. Byali inside of the site has Surely he must have heard this.
Birbirlerini görmediler.
They're on either side of each other, and the problem is that Fallen's working inside of the site. Taco, he's gonna call this as clear.
Timing. I'm so mad!
Oh. Çok seriydi. Evet. Orada aslında pustu bayağı. Cross save ile bekledi.
I'm
Kapatırken A V P'sini adam geldi bir anda.
Oh my god, I'm so mad!
He's hurt.
All the way down A ramp. It's gonna come down to timing here, and it looks like that's gonna work out in the favor of Taco.
<laughs> Ciddi olamazsın. <laughs> Abi saçmalığa bak. Burada bir de öldüremedi adamı bak. Ananı. Evet, burada kalmıştık. Burada bir de adamı öldüremiyor. Görmesine rağmen sakin bir şekilde oynasa, kafasına sıksa problem kalmayacak. Oo. <laughs> Çok kötü oydu. Çok kötüydü o.
Quickly, they will strike once more, and this could be the same old story. Apex, so much pressure. How does he hold this off with just a Max seven? He can get one, maybe that.
Oh, they've gone by. This is scary.
Üç kişi birden çıktı. Aa.
You think they just keep going, but Scream does look back.
Güzeldi yine de. İyi denedi.
Flash B main.
The flash B, yeah.
Yeah, I think they check. Pick, check.
<laughs> Evet, birazcık kötü bir şanssızdı.
Now for you guys as well, except for Pasha, and he's gonna have what, Mac ten he can hold.
So Byali, Yeah, so Byali brought that over to the next round.
That's Byali thrown over.
So Pasha, we'll see what he can do. It looks like he'll be.
Burada e, ara vermişler. Yani evet, ara diyebilirim mola için.
Or maybe towards Pop Dog as well. So here's the play right now. So
Vuruşa bakıyorlar galiba.
Goes in for that easy kill, but look how he literally goes out of vision of his feet. You can just about see the feet, I think, but doesn't know.
Ah.
And it's actually, that's the moment that would have won them the round. Guaranteed.
O gelirken o çıkıyor. Öyle bir kötü bir timing yaşandı. Gördü ama gelecekte sıkmak için. Saliselik bir görüş olduğu için ne kadar yüksek hertzli monitör kullanırsan kullan orada vurman çok hani zor. Saliselik hatta mini salise.
Oh,
Oh, o sisten sola gitti, o sisin arkasına geçti. İğrenç bir zamanlama cidden. Bir de arkalandı ya. Tuttuğun al tuttuğun alandan arkalanmak çok sıkıntı ya. Acı verici. <laughs> Adamın kafasına smoke attı. Cross'unu koydum bitti, bekliyor. Sol köşeden çıksın vursun diye ama zoom'unu kapattı ve adam çıktı.
Why does Bergie do that?
Çok kötü bir zamanlama. Yani çok kötü.
Jumps like this, big turn like that, big turn.
Like that. So if you're able to do that, you're telling me you can't fucking go run up here. Oh my god! Okay, one up mid.
Alpha Marker. It almost requires Team Flaw making a mistake in the peeking here and just, you know,
Fake attı. Yani, ne yapıyor şu an? Fake attı, adamı bekliyor. O çıktığında cross'unu kapattı. Aga.
Timing, that's, that's C S right there actually.
Ya timing'e bakar mısın? Çok çok benim bile şu an içim gitti. Islak saçla video çekme kadar sıkıntılı bir şey yok. <laughs> Çok kötü oldu.
Just a little glimpse is all he needed to catch a side of Angel there. As you mentioned, Dupreeh, he got himself a little bit of information, but Xyp nix will go down. That's a
Çok kötüydü o cidden. Zoom'unu açık bekletiyor adama karşı ve zoom'unu kapattığında adam çıkıyor. Vay be. Bir de onun üzerine ölse çok gülerdim ben. <laughs>
Let's go. Mid clear. What a time.
Abi. Yine aynı şekilde hep aynısı oluyor. Zoom'unu açık bekletiyorlar ve sonra birden bir adam çıkıp geliyor ve kafasına headshot yapıştırıyor. Acı verici bir durum. Çok fazla hem de. A K ile bekliyor.
Maybe he went back. He's ten H P.
Silahı, silahının ucu gözükmemesi için e, yana doğru soktu ve yine aynı şekilde bekledi bekledi, adam gelmedi. Tam çıktı adam, bu sefer geldi. Kötü. Cenabetlik birazcık. Gördü adamı. Fark etti. Soldan çıkmasını bekliyor. Ben çıkacak ama aa. Sola, sola baktı baktı baktı, kimse gelmedi. Bir sağa bakayım dedi, adam soldan çıktı. Yapmayın böyle şeyler ya.
Still Optic trying to play from behind here. They do have mid control, but nothing else really. They have no pressure anywhere else on the map. They're all committed to basically catwalk and connector at this point. And there is a player in ladder room and automatic, and a player cat. Good flash it up for a
Oh.
Behind up here at the A bomb site.
Güzel bir flash'tı.
That could be enough to keep one defender on B, and that's Taco.
Exactly. Oh. Main, main concern here is they're, they're pretty much out of nades. Oh, the timing! What an unbelievable turn of luck for Falcons.
Pretty cool position.
Zamanlama yine berbat.
Oh no. Oh oh, this oh the flash is there, but
Flash yedi.
Oh, are you serious?
Adam soluna bakmıyor. Arkasında. Aa.
Oh, no.
Tamamen bu oyuncunun hatası. Şu an gördüğünüz oyuncunun hatası. Kanka flash atıyorum, bir sağına soluna bak, gözünü seveyim. Pusan insanlar olabilir. Bunlar normal şeyler.
So long to realize he wasn't actually in the corner.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kötü yakalandı herkes ve ayrıca eğlenceliydi. Ee, kötü zamanlamalar çok sık yaşanıyor oyunlarda. Birazcık onlara göz attık ve birazcık da eğlendik. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İstediğiniz e, videolar varsa ya da yorumlamak istediğiniz oyuncular varsa ya da kendi güzel vuruşlarınız varsa aşağıdan belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.
Buralara geldiğim yer gelecek. Bu da gelecekten sesleniş. Aslında bizim için sene iki bin kırk yedi çünkü. Buralara geldiğim yer gelecek. Bu da gelecekten ses.